FatihLo Gamers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağım arkadaşlar. Yeni yükledim. Eski hesabımda, yani eski FatihLo Gamers'ta oynuyordum Deniz Ayaz'la. Arkadaşlar şimdi Deniz Ayaz'sız kendi kendime oynayacağım. Tek başıma. Evet, hemen maça başlayalım. Bu arada <clears throat> like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor hayat? Bu arada ismim böyle. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben buyum arkadaşlar. Adım yine <laughs> direkt bir golle başladık. Arkadaşlar sizce skor kaç olur, yorumlara yazın. Hemen şimdi videoyu durdurup yorumlara yazın. Gol. 3-0. Şimdi hemen sevinmeyeceğim arkadaşlar çünkü her an bana gol atabilir. Ben gol attığımda sevinmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok sevinirsem belki bana gol atıp yani belki bana gol atar ve kaybederim. O yüzden ben çok sevinmiyorum böyle gol attığımda. Gel bakalım buraya XXR'den. Ah be, yedik. Olsun. Gol. 90'a çaktı FatihLo Gamers. <laughs> Biraz garip oldu ya. Allah. Arkadaşlar şu ikinci tuşa basayım derken zıplamaya bastım. Lan. Vallahi çevirdim maçı ya. Tamam, sakin. Lan. Çevirdik, çevirecek maçı vallahi az kaldı. 4 gol fark var aramızda. Hadi. Hayır ya. Ya hayır. Bak öyle sevinme. Bir gol atarım. Dediğim gibi. Ve maç... Aha, terk etti. Maçı terk etti. Kazanmış oldum. <clears throat> 9-5. 9-5'ti zaten. Terk edince direkt yendim. Arkadaşlar reklam arası ben bir maça... Heh, geldim arkadaşlar. Umarım reklam gözükmemiştir. Yeni stadyum aldım. Güzel.
Hadi bakalım. Tekrardan bir maç. Arkadaşlar ilk maçı doğru bilenler yorumlara yazsın. İkinci maçı da doğru bilenler yazsın bakalım. <clears throat> Bu maça. Bu arada arkadaşlar hiç süper özellik kullanmadım, fark ettiniz mi? O kullandı. Büyük kafayla. Oğlum niye büyük kafayla ilerlemedi bu? Bak büyük kafayla ilerleyip gol atabilirdi. Hadi. Hayır. 90'dan çıktı ya. Tamam. İyi gidiyoruz şu an. Hop bir donduralım. 90'a çakamadık. Hayır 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 hayır. <laughs> Olduğun yerde durursan tabii gol yersin. Arkadaşlar fark ettiniz mi? İki maç yaptık. O iki maçtaki oyuncular da Türk. Son anda hayır ya. Kafa gol. Zaten oyunun amacı kafa topu yani. Kafayla gol atıyorsun. Ya tuşa bastım ama olmadı. <laughs> Ama olsun, yine de gol attık kendi kendisine. Hayır. Ya abi bak <clears throat> zıplama tuşuna basıyorum hep. Şey yukarıdan vurma tuşuna basacağım ama. Lan ya ha. Tamam. Bak şimdi kendi kalesine gol yiyecek. Kendi kalesine atacak. Tam vuracaktım havada. Arkadaşlar her an reklam girebilir. Ve evet 7. olduk. Oo bayağı ödül geldi. Evet arkadaşlar reklam geldi az önce. Yeniden bakalım kimle maç yapacağız. Hadi bakalım. Sadece bir tane maç kaybettim. Onu da son anda golüyle. Şimdi Santra'dan başlıyor. 90'a. Güzel gol.
Hayır. Bak kendi kalesine gol atacak. Kafa yani yukarıdan zıplayarak. Aa, oh, çizgide. Çizgide. Güzel. Aa, gol. Güzel. Hayır, hayır, ha, <laughs> niye? Tamam, son anda <laughs> Volkan. Arkadaşlar bu arada hangi takımlı olduğunuzu <laughs> önceki Brawl Stars videosunda da söylemiştim. Yorumlara yazın. Olmasın o gol. Ulan. Güzel. Tam 90'a. Tamam. Çevirme maçı. Tam 90'a girer mi? Ve bunu dendik. Arkadaşlar her an reklam gelebilir. Ve evet 7. ligden 5. lige çıktık. Çok güzel. Evet arkadaşlar 4. seviyeye geldik. Sıradan paket. Arkadaşlar bu paketten efsanevi bir şey çıkar mı? Yorumlara yazın hemen. Bekliyorum. Bekliyorum. Açtım. Hadi bakalım. Ronnie tamam, zaten bunlar orijinal. Jack. Genç Yıldız. Mavi beyaz forma. Ve çıkmadı. <clears throat> Yoruma çıkmadı diyenler kazandı, çıktı diyenler kaybetti. İzle kazanı yapmayacağım <laughs> çünkü boşu boşuna reklam girsin istemiyorum. Evet, bayağı maç yaptık arkadaşlar. <laughs> Bayağı mı? 2 maç yok. Arkadaşlar Google adım da Football Gamers 1907. Hadi bakalım bir maç daha yapıyoruz. Aha. Haydi bakalım. Hayır, kendi kaleme attım. Güzel. <clears throat> Lan. Dondurmam hiçbir işe yaramadı ama olsun. Güzel. Güzel. Hayır. Güzeldi. Arkadaşlar 4-2 deyince futbolda hangi <clears throat> maç aklınıza geliyor? Benim aklıma Fenerbahçe Beşiktaş derbisi geliyor ama önceki derbi, daha Mesut Özil'in olduğu derbi. Şimdiki maçta 3-1 yendik arkadaşlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada yani Beşiktaş ve Fenerbahçe dışındaki Beşiktaş Fenerbahçe dışında tutan diğer takımları tutan oyuncuları soruyorum. Siz o maçta hangi takımı tutuyordunuz? Ya Fenerbahçe mi Beşiktaş mı? Bunu konuşurken arkadaşlar ben böyle maç yaparken kendi kendime konuşmayı severim. Şimdi de siz varsınız. Güzel oldu. Güzel. Hakem sarı ver ya. Adam bana daldı resmen. Tamam kurtardım ama. <laughs> Lan adam çevirdi bildiğin maçı. Ve maç bitti. <laughs> Oynadığım tüm maçları kazandım. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. 11 dakika oldu. Bu maçı da yapıp videoyu bitirelim. Ya Muhammed Salah. Aa, kafa değiştirdi lan. Gördünüz mü? Ben bu sefer buradayım. <clears throat> Güzel bir gol. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Oo. Ah be, kendi kalesine gol giriyordu. Girdi ki. Hadi. Güzel. Hayır. Zıplamayı unuttum. İnşallah bu maça yenilmem. Abi çevirdi maçı. Ya oğlum ben niye zıplamaya basamıyorum? Vallahi herif çevirdi maçı ya.
Bir şey değil mi? Sanırım bu maçı kaybedeceğim arkadaşlar ben. Öyle görünüyor. Hakem buzla buzla buzla. Sarı kart ve gol. Ya abi bak vallahi ben zıplamayı unutuyorum ha. Son maçı sanırım kaybettik. Vallahi kaybettik. Ama da 30-40 saniye vardı. Belki çevirip gol atarım. Bak vallahi çalışmıyor tuşum ya. Bu herif vallahi benden pro çıktı. <laughs> Gerçi ben daha pro değilim ki. Ben daha seviye 4'teyim. Hayır. Oğlum 20 saniyede gol atıp çevirmem lazım bu maçı lütfen. Tamam. Çevirdim. Bir o gol atıyor, bir ben gol atıyorum. Hayır, hayır. Oğlum neyine üzülüyorsun sen? Maçı yeniyorsun. Neyine üzülüyorsun? Bak 7 saniye kaldı. Hayır. Onun gol değil, benim gol atmam lazım. Yok, yenildim. Hayır. Hayır ya. Kaybettim. <laughs> Arkadaşlar kaybettim ama bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Son maçı kaybettim ama olsun. Güzeldi. Tüm maçları yendim, bir tek bunu yenemedim. <laughs> Ya kötü mü oldu? Hayır. İlla bir maç kaybedeceğim. <clears throat> Şimdi şurada gelen ödülleri alalım. Ve videoyu bitirelim. Her Brawl Stars videosunda yaptığımız gibi. Şu ödüllerimizi fıtı fıtı fıtı. Top sepeti. Tribün liderinden ödülüm var. 500 taraftan almışım. <clears throat> Dost canlısından ödülüm yok. Lig kahramanından ödülüm yok. Seviyeye ulaştan ödülüm yok ama stadyumda bile ödülüm var. Ha? Arkadaşlar pardon, annem geldi. Bunlardan hiç ödülüm yok sanırım. Evet arkadaşlar. Bunlardan da ödülüm yok. Oh. Yine 10.000 elmasım oldu. Şey elmas yok oldu. Arkadaşlar son olarak marketten bu gelmiş.
Hızlı Woody. Akşam marketten son olarak bir adet kazı kazan açıyorum ve videoyu bitiriyorum. Evet, kesin şundan çıktı arkadaşlar. Ve evet. Ya hayır ya, efsane bir paketi kaçırdım. Neyse. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. FatihLo Gamers sizleri çok seviyor. Bye. Bye bye. Arkadaşlar, yakında Brawl Stars videosu atacağım net.